Faiz düşüyorsa o zaman dur da sahibinlere gireyim de arabaların fiyatlarını belli şeyler arttırayım amına koyayım.
Tabii. Bunun bugün açıklanma günü değil ki.
Abi arabaların üstüne hemen belli şeylere koyayım ya hemen dayı. 12 lira olur. Evet.
Oğlum yok bizim faiz şeyi de artmadı ya.
12 olur kanka.
Düşmedi.
10 liralık ev 12 lira olur kardeşim.
Kanka bir anda artmaz öyle de.
10.600 falan olur. 1500, 1600.
Ya ben artacağını düşünmüyorum aslında. İlk etapta çok büyük bir faiz indirimine gitmeyecekleri için bir kredilerde oran düşüşü çok olmaz. O yüzden çok anlamlı bir artış olmaz bence.
Nasıl? Biz yavşak mıyız yani?
Kanka dolar artacak işte.
Şimdi Batıberk ne yani? Sen Batıberk'e ne demek?
Yavşaksın bu arada. Sana yavşaksın diyemedi Batu kardeşim.
Sen.
Ben bir 5 dakika AFK'yım. Gelirseler buradayım. Bilgisayar başındayım ama alttan çalışmam lazım. Geliyorum.
Ya Serdar, senin gibi var ya bir kahpe şu Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmemiştir biliyor musun? Dayı nonnik bu ya. Tabi yapar yapar.
Ya şunlar bir iki tur daha gelseydi de ya. CR bitseydi bari.
Değil mi? WhatsApp'tan yazayım mı Cem Burgaz'a?
Ler.
Geldiğim bekliyoruz.
Ya gitmiş Vitalis'te 15 bin lira vermişler. Çarına vermemiş ya.
15 bin liraya şu an burada Allah ki çar dizerdi ha.
15 bin liraya var ya.
15 bin liraya burada var ya yani gırtlak dolusu çar dizer. 15'e gerek yok lan. Evet hocam.
Batu. Army. Tamam. Çok seni seviyorum kardeşim. İçimden geldi.
Yarağım kalkıyor diyor ne?
Nasıl yani hocam?
User in your channel was kicked from the server.
User joined your channel.
Bunun götü de beyaz ha dayı.
Kardeşim benim ya. Geçen sene HomekoWorld sayesinde yaptırdığı dişleri amına koyayım.
Ha, orospu çocuğu server'ı bıraktırıyordu bana.
3 gün dişsiz gezdi amına koyayım.
Vallahi. 100 lira verdik. 120 lira verdik amına koyayım onlara. Adaş 3 gün
Batu'nun dişinin arkasında sponsor by Serdar Yıldırım yazıyor amına koyayım.
aga 3 gün şeyle gezdim ya. Şey pipetle beslendim amına koyayım. 4 gün mü ne? Ah lan İstanbul'da olsa
Kötü çıkması çoktu bir olay. Kanka annem diş yaptı tamam mı? Senin valide gibi Allah korusun o dişi yaptırdıktan sonra kadının beynine pıhtı attı amına koyayım. Dişçisinin yüzünden.
Aga çok sancılı bir süreç ama ya diş yaptırmak. Çok zor yani gerçekten çok zor. Günlerce yemek yiyemedim. Küçültme mi?
Oğlum birini Oğuz'a verin lan. Oğuz tek taşak geziyor.
Nereden biliyorsun amına koyayım? Ağzından düşürmüyorsun ama çok emcükledin herhalde.
Oğlum bizim Mehmet'imiz yok burada. Ah bir de Mehmet'imiz olaydı. Küsmeye deyip ne amına koyayım.
Ben Mehmet'le uğraşamam abi.
Sen bir bizi üçümüzü yan yana gör bir daha amına koyayım.
Mehmet şu anda burada olsaydı ben Asas oynuyordum. Yarrağı yediydi bu server.
<laughs> Üç lanet yan yana geldim amına koyayım.
Batu harbi yarrağı yediydi Can Kirmen bu server.
Merkez Bankası faiz mi düşürdü ya? He?
Merkez Bankası'na da faizine de.
Dayı faizler düşmüş, hemen itemleri pazardan fiyatlarını arttırın.
Ne kadar düştü?
Bilmiyorum valla daha.
Bilen var mı tam?
Oha lan Mota'da Blue Dragon 8 var.
Ya yok öyle bir şey yok.
Merkez Bankası ne kadar faiz düşürdü beyler?
Dün gece bastı onu gece.
Daha demin konuşuyordunuz ya.
190.
Ya yok. Götlüğüne söyledi ya.
He?
Götlüğüne söyledi. Bizim bir arkadaş ev alacaktı da.
Lan baba niye öyle diyorsunuz lan?
Lan harbi lan.
Bakalım abi hemen.
Bu faça kardeşim Adanalı herhalde ha.
He adam.
Kankam en ha 2020 at WhatsApp'tan.
Bire mi atıyoruz baba?
Evet biliyorum. Var. Erdal Acar var. Erdal Acar var. Söyle duyduğunu da söyle sorayım işte amına. CS yürü yürü yürü. Tamam soracağım onları. Tamam sorayım kanka onları. Acar kendi sahibini biliyorsun. Acar kentleri biliyorsun İstanbul'daki. Onun sahibi Erdal abi işte Erdal Acar var tanıdık. O da Vimarin'le ilgili herhalde orada ev mi almıştı bir şey mi almıştı öyle bir şey vardı onun da.
Bu Eren'in canı full.
Sağda da Raston var bak.
Tur otur.
Query'yi kesek hemen Raston'a
Query.
Kueri'ye vur.
dön. Aa arkadan şu varyorlara vurmayak mı lan? Bir tor at lan.
Vaklara dikkat et.
Dön arkana tor attım bas.
Vaklara dikkat et.
Bas yere sonra yarata otur. Yarata otur. Tam tam yarata otur.
Götü patladı hepsinin.
Arkana dikkat et bizim bahçeye.
Manasını çektim bunların.
Kirve Moğuz Rakston'u görebiliyor musun?
Yukarıda. Burada.
Ben götüreceğim dese.
Onu bir çeksene yukarıya doğru.
Oğlum ona daha kimse vurmaz. Bekle daha onu alacağız şimdi.
Riley hazır. Atlas.
At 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 at.
Kutuya bak.
Boş. Aynen hocam. Ondan diyor.
Şey ya.
Ya.
Neydi lan? Keyfe kederleri diyorsunuz değil mi?
KF kederli.
User joined your channel.
Ne diyorsun oğlum? Ne hakkı fake haberler?
Lan hiç sorma lan baba, ben de telefona sarıldık lan. Çekim mi? Neredesiniz siz?
Atlas Bishop'u vur.
Konuşan kim ya?
Bishop var.
Ne atıyor?
Lan Bishop'tan ne alacaksın amına koyayım?
Aga geç geç.
Ne atıyor?
Lan vur oğlum vur aman yine.
Hiçbir şey yokmuş lan.
Lan Rom atıyor lan.
Devam et devam et. Boş.
Oğlum koskoca GM bile bilmiyorsa ne yaptık biz ya?
Aga şu sol çok güzel duruyor da neyse ya.
Sol çok güzel. Evet Kenza yaptın.
Pardon.
Çekme.
Evet Kenza hazır. At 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 at.
At vur at vur at vur at vur.
At vur. Ananı sikeyim şuranın güzelliğe bak. Tamam. <laughs> Ha öyle dururlarsa olmaz ama yani.
Oğlum
CR 7 dakika ki.
Kanka 10 dakika var ama CR'ye. Yapalım mı CR'ye? Gel diğer randoma bakalım.
Dispeçe vursana yanından
Tesla geldi.
Bolguard sağda.
geçiyorken.
Vur dispatch.
Gelin
Gel randoma.
Benim görev bitmiş baba ya.
Bolguard'ı keselim işte. Bu tarafa sağa gelinsene. Saymayacak bekle. Diğerlerinki saymaz.
Bana ne ya, sayarsa sayar saymazsa sikime kadar ama.
Gel lan gel şu cecotları vurak amına koyayım.
Vur vur vur. Bana desin hazır yaklaş. At des sollu bas.
Kanka aldım onu.
Birledim. Dön birlediğime vur. Mece vur. Malis'le vur. Otur. Lan oğlum bize saymadı mı killer?
Güven abi kanal
Hay ananı satayım ya.
Onun gredini bir kesmek mi?
Sür sür. Sür sür. Bunlara sür. Sür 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 sür. Bilediğime vur. Sür. Dayıya vur. 2x derece vur sağda Malis'te.
Sen 2x dersen biz de 300 kardeş.
Yürü Meci kafasına git. Tor attım. Otur Z'ye otur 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 otur. Otur bilediğime vur. İyi yapmışlar.
Aynen iyi yapmışlar amına koyayım.
Dön diğer bilediğime vur Malis'e.
Tamam bitti görev herhalde.
Git Barzani desin hazır.
Dönmüşken
Bitmedi bitmedi.
Yok yok, 2 kill var.
Kili var kanka.
Tamam.
Vur randoma gidek. Ondan sonra da. Bir kill kaldı benim. Çıkar vur lan ona.
Eko uzatın lan şuna, eko uzatın.
Çıkar vur lan ona. Blink var mı faça?
var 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 var.
Randoma blink hazır. At. Bas.
Ananı sikim çift birlik gitti.
Lan faça yap iş sikeyim.
<laughs> Tamam kestik gel.
Lan baba çift birlik gitti dedim, çok arkadaydım biliyor musun?
Yürü yürü yürü.
Bitmedi lan dayı, bir kill ver.
Yürü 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 yürü.
Kenza da küfür edemiyor. Kendisi de vaktinde çok yaptı.
Bana desin hazır. At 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 at. Vur vur. Dön kafana tor attım.
Spora başlamış.
Bas. Otur Z'ye.
Amına kodumuna amına tam
Vur bilediğime vur. İşte dön şimdi Price'ına. Bilediğime vur süperli. Bana desin hazır. Lan vur ona vur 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 düşsün. At vur. Envi'ye vur. Malis'te.
Adamlar hayata küstü amına koyayım.
Bu ne yapıyor? Otur öyle otur kalk yok.
ya otur. Vur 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 vur.
Otur kalk yok. Otur kalk yok. Öyle otur kalk yok. Demin otur kalk mı vardı?
Ananın amını görürsün böyle. Ne oldu? Dayağı yiyin, dayağı yiyince amına koyayım otur kalkıyorum.
Hadi B2'ye atlayıp bir daha vuralım. <laughs> Neyi zor tutuyoruz?
%50 muhabbeti var ya Erdoğan.
Bizim klan olduğuna eminim amına koyayım. <laughs> Kanka çok demeye çatıyor çar ama aşırı demeye içiyorum amına koyayım. <laughs> Batu Çar'a baksana be benim. Full atak bir tane anti hiçbir şey yok ama defans veren bir sikim yok.
Yeterli baba. Bir de Paper Set 8.
Kenza.
Tam karizma var ya ne var lan?
Ne haber lan götoş?
Lan götoş hani faizler düşmüştü?
Batı Berk.
Oğlum Tunç Şatıroğlu yazdı işte. Sen tanıyorsun o adamı.
Tabii canım mahalleden çocuk.
Lan yok lan, Türkiye'nin en ünlü şeylerinden biri, ekonomistlerinden biri.
Ya Tunç kim amına koyayım? Burada Serdar Yıldırım var. Ne soracaksın?
<laughs> Ya abi. Bak Tunç Şatıroğlu işte ya.
Hangi dayı? 11 milyon 12 milyon olur.
10.10 milyon.
Olur yani dayı. 11 lira olur. Rahat olur. %10 koyar yani.
Şu an Tala var ya, gidip o adama bakmıyorsa ben de neyim biliyor musun?
Bir şeye bakmıyor mu?
Sattı mı lan evi?
Lan Batu 3750'ye verdiğini bileydim ben alırdım amına koyayım lan 3 milyona.
İyi, mutlu oldum. Oğlum sizin yayını izliyorum da bahçeden drop drop atmıyor amına. Nasıl %100 event bu?
Bir şey söyleyeceğim. Batı Berk gel. Sana gerçekten bir şey söyleyeceğim kardeşim.
Efendim canım abi.
Seni kardeşim olarak kardeşim gibi severim bilirsin yani. Harçlığını, yemeğini, suyunu hiçbir şeyini eksik etmem.
Ya abi.
<laughs> Oğlum yukarıdaki çara 15 bin lira para vermişler.
He.
Sen neden benden 6 bin lira para aldın 15 bin lira verdilerse? Ben niye sana 6 bin lira verdim?
Nasıl ya?
Sana gönderdiğim 6 bin lirayı iade eder misin bana?
Abi <laughs> o niye? Oğuz abi bu bize ne diyor Oğuz abi?
Ben bilmem abi.
Kararım Batı Berk. Niye yaptın öyle bir şey?
Hoş geldin abi. Var mı sıkıntı?
He?
Tamam da kazası belası abi.
Kimle konuşuyor bu ya? Oğlum benden başka kime abi diyorsun sen ya?
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Sağ ol, kazası belası.
Sikerim orada kimle abine ha.
<laughs>
Oğlum geçen gün pabuçlar çıkmış trenin bu fren sisteminde. Amına koyayım, toplu katliam olacaktı, son anda dönülmüyor. Çok fakirim.
Batı Berk bir şey söyleyeyim. Gerçekten 15 bin lirayı niye vermedin çarı kanka?
Abi ben niye 15 bin liraya vereyim? O çarı dizmek çok zor.
Lan 15 bin lira vereydim. Burada da 15 bin lira para çıkartırdın o çarı çar dizip üstüne.
Abi benim oraya ya biliyorsunuz oynamam lazım. Ben oynayamıyorum öyle sizin kadar. Çok yorgun oluyor.
Ya siktir lan.
Ha. Benle beraber oynardın oğlum Batıberk ya.
<laughs> Öyle bir şey diyeceğini bildiğim için.
Kardeş bu adamlar bak bak bu adamlar PM atıyor slotları diyor change diyelim mi diyor.
Ya. Bir şey söyle. Gel gel de bunu gelsinler keselim Oğuz. Gel değişelim de gelsinler keselim.
O kadar kötü olmayın lan.
Lan oğlum.
Ne lan daha yeni adamlar var ya kestiklerimiz.
Bırak ya darlansınlar abi, atamasınlar farm. Bugün sen parti toplayamasaydın, farm atamayacaktın. O adamlar sana farm attırmayacaktı. Bırak atamasınlar.
Tamam işte oğlum siz anlamıyorsunuz.
Şimdi şey bir şey
Adama diyeceksiniz ki gel değiştirelim. Adam slota gelecek. Bir turda biz keseceğiz göndereceğiz.
Düşünmedi değilim aslında da bunu Serdar.
Siz hiç.
o da bir ayrı kerhaneciymiş.
Oğlum bu klanda bir tane akıllı adam yok ki amına. Klana giren bozuluyor zaten.
Var abi benim işte.
Hani bizim
Allah Allah.
en akıllımız sensen biz yarrağı yemişiz ya.
Sen bu klanda değilsin kardeşim.
Abi laf Talha bana laf sokacak ya nasıl araya giriyor puşt.
<laughs>
Yallah yallah. Bir şey diyeceğim. Batıberk hangi klandasın yukarıda? Eski dostlar mı? Yoksa biz bize yeteriz mi?
Kardeşim kendi klanım var.
Yoksa
Hayırdır amına koyayım.
klanın adı ne? Aktif.
Pizler
<laughs> İzmir
1 lira ikone.
pizler polis oğlum.
içi aktif mi?
Hayırdır lan. Batu bir şey soracağım. Kenza'nın Warrior performansı nasıl? Biraz kolsuz değil mi? Ben, ne? Kenza mı? Ya var ya. Ya var ya Batu sen şurada GM olsan, sen şurada GM olsan daha çok inandırıcıydı.
Lan Batıberk, tek Batıberk. Senin oynadığın bak senin oynadığın o günkü CC'yi bugüne kadar hiçbir CC performansından almadık biz amına koyayım.
Adrenalin yüklemesinden.
Arkadaşlar bazen biliyorsunuz formda oluyorum.
Batıberk sen her gün öyle oynasan Johnno'dan iyi CC oynarsın amına koyayım.
Abi boş ver ya. Pres çok zahmetli bir job abi. Hangisini? Ha siktir pezevenk. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum ama kendimi daha çok seviyorum. Ben kaçıyorum.
User disconnected from your channel.
Bye.
Yallah keyfe kederin yanına.
Oğlum çok neşe kaynağı amına koyayım ya.
Ya gitmiş ben mage diziyorum diyor. Mage demin kaldım diyor Vitalis'te. <laughs> Rahatsız amına koyayım ya. Hı. Deli ya. Vallahi deli. Acaba kaç parti PK dönüyor ya? Ben geçen bir girdim, iki parti birbirine vuruyordu.
Yazdım Batu senin Winbar'ın ismini. 6-14 değil mi? Winbar'ın 6-14 seninki. Tamam 6-14.
Batu sana Dalyan'dan verelim Can Kirven. Muğla'dan. Ev. Dalyan'da biz 1+1 yaptırıyoruz ya.
Seversin kanka.
Ha. Orada bir Alican dayım var benim. Diyarbakırlı. Yazın toplanıp hep beraber Serdar'ın otele gitmemiz yok mu? Otelin anasını sikek amına koyayım güzelce bir.
Batu o bahçe muhabbetleri varmış ama o diyor çok mühim bir konu değil diyor yani.
Abi drop niye düştü ya? Hiçbir şey atmıyor.
Belt of Quickness'lar ne kadar ya? Tala Quickness ne kadar aldın?
Ne?
Neki kaça aldın Quickness'ı?
7750.
İyi para abi, iyi para.
Kanka VP çıkardım dün. 500 liraya sattım ya. Düz VP. Belden.
Yani 1.750 birazcık fazla olabilir ama maksimum 1.5'a falan alınırdı ya.
Bana da güldü ya. Bu akademide benim de yüzüm güldü ya.
Kaç alınacak ama.
Bir cross aldım ya.
Cross kaça sattın kanka?
2K'ya.
At işte mesela normal kanka.
Ne çıktı neyi sattı?
Cross.
Ha, Petros.
Christmas.
HP cross çıktı ya bana.
<gasps> Ama var ya Neck of Quickness fena ya. Ne? Gidiyor gidiyor. Benim geçen serverda artı 2 vardı. Iron Neck'le aynıydı. Tam price takısı kanka aslında da. Aldım onu. Ya orospu.
Aa, aman oğlu geldi bak.
Sabattım. Bana desin hazır. At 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 at. Bilediğime vur. Bilediğime vur.
Aldım onu.
Bırakma. Dön kafasına tor attım. Tam çık geri. Çık çık.